Dayımlar düşmüyor mu?
Ay düşmüyor vallahi. Biraz sonra bir daha arayayım.
Hay Allah, çok geçmiş olsun. Yani çok mu hiç oturulacak gibi değil mi? Böyle halıları falan çıkarsanız.
Sadece halılar olsa Rukiye Hanım. Yani bütün parkeler kabarmış, ıslanmış, onların kuruması gerek.
Ah, Anne ya, ta onlara mı gideceğiz şimdi?
Ama sanki ben bayılıyorum yengenlerde kalmaya. Ya ama ne yapalım? Geldi başımıza işte. Of.
Anne. Hı. Ya birkaç gün bizde kalsınlar. Olmaz öyle şey. Niye? Ay yer yok canım, odalar dolu, olmaz. Anne kalsınlar, sığarız ya. Allah Allah, birkaç gün diyorsun çocuğum. Ben nasıl geçineceğim bu kadınla? Birkaç gün. Kendi yengesiyle bile geçinemiyor. Ben ne hiç olmaz. Duyacak. Düşmüyor mu?
Ya Muzaffer Bey, madem evi su bastı, hiç yer falan aramayın ya. Kalkın gelin bizde kalın olsun bitsin ya.
Ya şimdi size rahatsızlık vermeyeyim. Zaten e, hanım e, abisini arıyor. Olmadı bir otelde kalırız.
Ya ne oteli ya? Şimdi otele para falan verilir mi? Ne gerek var ya? Alt tarafı Rukiye iki tane daha yer yatağı atacak, olacak bitecek bir şey yok ki.
Bilemiyorum yani şimdi. Yok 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 yok. Biz rahatsızlık vermeyelim Fehmi Bey.
Ya ne rahatsızlığı ya? Biz bir aileyiz artık ya. Ha böyle zamanda birbirimize yardım etmeyeceğiz de. Ay ne zaman edeceğiz? Edeceğiz zaman kalmıyor yani.
Evet. Ya. Sağ olun e, Fehmi Bey, çok teşekkür ederim. Madem öyle e, kalırız.
Hah, güzel.
Kalırız.
Ahmet.
Baba.
Oğlum git annene söyle. Muzaffer Beyler birkaç gün bizde kalacak. Hadi bakalım.
Baba affedersin anlamadım.
Ahmet.
Efendim baba.
Oğlum git annene söyle. Muzaffer Beyler birkaç gün bizde kalacak. Hadi bakalım.
Bütün bizde kalacaklar.
Evet.
Bütün aile.
Evet.
Evet.
Ben hemen söyleyeyim o zaman ben hemen.
<laughs> Delikanlı şaşırdı, şok oldu ya Ahmet.
Ergun! Ergun!
Ne oluyor lan?
Müjdemi isterim oğlum.
Neymiş müjden ya?
Güldenler bizde kalıyor.
Allah'ım ya Rabbim.
Ne?
Ya Resulallah, bir tane normal insan gönder bana, kurban olduğum ya Rabbim ya. Ne yapalım şimdi ya, nişanlandım, bu neyin coşkusu ben anlamadım ki.
Oğlum düşünsene. İlk defa Gülden'le ben aynı çatı altında zaman geçireceğiz.
Evet, belki ayaklarını da yıkar.
Lafa bak. Ben gidip haber veriyorum.
Koş koş. Yandan yandan.
Hadi be!
Sıçratmadan.
Ay yok. Çalıyor çalıyor hiç cevap veren yok vallahi.
Ay anne ne olacak şimdi? Ya sokakta mı kaldık şimdi?
Ama ne münasebet canım. Niye sokakta kalalım? Babam bize bir otel ayarlar. Hem uzun zamandır otelde kalmamıştık. İyi olur.
Ha, ay ne güzel bak. Tabii.
Merhabalar.
Hoş geldin abiciğim. Hoş geldin çocuğum.
Hoş geldin Ahmet. Hoş geldin oğlum.
Necla anne. Güldencim sizin evi su bastıydı ya.
Evet.
Tamam, e, bizde kalıyorsunuz.
Nasıl yani? Kim diyor onu?
Babam diyor.
Aa, yok canım olmaz öyle şey. Aa. Ay.
Yani babam derken hem öz babam hem kayınbabam. Öyle karar vermişler. Yani bu karar Milli Güvenlik Konseyi kararı gibi kesin bir karar.
Ne gerek vardı? Bir otele gitseydik Muzafferciğim.
Olur mu ya? Aa, bizim ev dururken otele gidilir mi ya? Hem otel dünyanın parasıdır şimdi, pahalıdır ya.
Pahalılık göreceli bir şeydir efendim.
E, nereliymiş?
İzafi efendim, izafi.
Necla seni mantıklı olmaya davet ederim. Konuştuk bitti işte. Artık otel motel yok, tamam. Tamam.
Biz böyle şeylere ailece karar verirdik Muzafferciğim. İşte mantıksa mantık.
Ay. Efendim ben de sizi mantı yemeye davet ediyorum. Hadi buyurun.
Oh bayılırım, epeydir yememiştim.
Aa, niye ayol?
Evet.
Mantı bu yani. Her evde pişer.
Her evde pişer de bazen nadir pişiyor yani.
Ya. <laughs> Yalnız biraz kalabalığız şimdi. E, bu masada erkekler yesin, biz içeride mutfakta yiyelim, olur mu?
Olur.
Aa, ne münasebet efendim. Niçin biz mutfakta yiyormuşuz?
Hayır, kalabalık ya hani rahat etsinler diye.
Hayır efendim, ben, ben masada yerim.
E şöyle yapalım o zaman en iyisi. Siz burada yiyin, çocuklar mutfakta yesin. Değil mi Gülden?
Efendim canım?
Biz mutfakta yiyelim çocuklarla beraber.
Olur yiyelim.
Olur mu ya? Aa, siz kocaman insanlarsınız ya. E, nişanlısınız. Oturun burada bizle beraber yiyin.
Babacığım siz rahat edin burada. Biz çocuklarla beraber <laughs> yeriz.
Evet.
Hadi Gülden. Afiyet olsun. Ee, Şahin, Çağatay.
Hadi bakalım.
Yeter. Ha! Ahmet abi gözünü seveyim ya. Mutfak küçük. Sığmıyoruz burada ya. Sen içeri gitsene ya. İçeride otur yemeğini ye ya. Gözünü seveyim ya.
Bana bak, elimin tersinde oturuyorsun. Sana bir çakarım, mutfaktan dışarı gidersin. Lavabonun içinde bulursun kendini. Çok istiyorsan sen git otur içeride. Ben burada iyiyim. Ee, Güldencim sana zahmet bir tabak daha rica edebilir miyim?
Tabii hemen.
Bir şey soracağım. Bizim bu Ergun Plak var ya, aranızda onun sevgilisini gören var mı?
Yo. Sevgilisi mi varmış onun?
Kesin var canım. Kesin var. Ya bu yaştan sonra bir insan niye üniversitelere falan hazırlansın ki? Kesin bir sevgilisi falan var ama görmedim yani. Gören var mı diye soruyorum zaten.
Herkes senin gibi tembel değil Çağatay'cığım. İnsanlar okumak istiyorlar yani.
Hmm.
Liseyi bitirdikten sonra böyle durmuyorlar.
He? Doch. Doğru söylüyor ha. Çatıdoy bir şey söyleyeyim mi sana? Ben de açık öğrenime gireceğim. Sınavlara gireceğim. Gireceğim yani. Bir şey yapacağım ben. Okuyacağım ben de. İstiyorum okumak yani.
Yok yani bence kesin var ama biz görmedik mi? Saklı anlamadım ki. Yok. Var bir şey var.
Mantı da nefis olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun efendim, ne demek? Belli özlemişsiniz.
Hı hı.
Yani bence <laughs> bulmuşken yiyeyim böyle bol bol.
Doğru, doğru. Doğru.
Çok güzel olmuş ya. Rukiye, su bitti su.
Efendim? Ah, hemen getireyim Fehmi'ciğim.
Tamam sağ ol.
Hı. Ee, Necla, ekmeği uzatır mısın? Rica edeyim.
Kalmamış canım.
Mutfakta var. Ee, vardır yani sanırım.
Evet, mutlaka vardır.
Hı? Hı hı.
Ama mantıyla ekmek yenmez Muzaffer.
Ama bak bitiyor işte, demek yeniyor ki bitiyor.
Fehmi'ciğim.
Sağ ol Rukiye. Rukiye.
Hah.
Oturdun ama ekmek de bitmiş ya.
Hı?
Ah tamam Fehmi'ciğim, hemen, hemen getireyim ben.
Ah, şimdi yemekten sonra Dünür.
Hı.
Pijamaları giyeriz.
Hı hı.
Şöyle geçeriz koltuğa rahat rahat televizyonumuzu seyrederiz. Tamam.
Hı hı.
Bir de bizim hanım bir meyve soyar. O meyveleri yeriz. İstersen mısır da patlattırırız.
Hı hı.
Vallahi çok güzel, çok güzel mısır patlatır ya.
Harika olur. Gerçekten mi?
Aynen aynen çok güzel patlatır. Bir de şöyle güzel bir kahve yapar bize. Oh! Deme keyfimize ya.
Oo. Ya bunların hepsini Rukiye Hanım mı yapıyor?
Tabii kim yapacak ya? Ben mi yapacağım? Tabii ki Rukiye yapıyor.